Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün de Ebru'lardayız. Her gün bizi geziye ediyorlar diyorlar. İş yapmayın bunlar diyorlar. Abla. He? Yapıyoruz. Ebru'nun suratını çekmeden şöyle yapalım. Ebru ne yapıyorsun?
Canım çıktı sabahtan beri. On iki buçukta endim yere.
Ah yazık kızcağıza. Bak.
Niye onu yazık ya sabahtan beri?
İnan ki odun pahalı ya. Abam da parlamaya çalışıyor burada. Enişte mi bak? Eyvah, enişte çalıştırıyorlar mı?
Çalıştım ama ben yoruldum.
Yoruldu adamcağız. Yoruldu yoruldu. Bu odunlar iyiymiş hemen. Ben de parlayan bari. Anne sen de mi geldin yardıma?
Ben yardım edemem. Ben zaten belim ağrıyor.
Aa, <laughs> Canan yenge sen de mi yardım ediyorsun?
Ben ayakta dururum. Ben geçtim Allah.
Sabahtan beri belki de burada yardım ediveriyorsun. Ha yeni gelmiş. Ah Gül yengem de burada. Saygıdeğer. Gül yenge nasılsın?
Teşekkür ederim.
Sen de mi yardıma geldin?
Yani bugün öyle.
Yani değil mi? Yardım ediveriyorsun gene. İyi, ne yapacaksın? Hadi bakalım biz böyle yapalım. Biraz odun pallayalım. Hadi bakalım şöyle gelen. Hay maşallah abam pallaya. Maşallah maşallah. Hadi ben de bari pallayayım. Eldivenlerimi giydim. Hadi bakalım. Bismillah. Evet arkadaşlar, akşamı yaptık. Ebru'yla böyle uğraştırdı bizi. Bir ton odunu mahvettik biz buralarda.
Oh.
Ne oldu Ebru?
Vallahi canım çıktı.
İnanır mısın şuna bak, şu kadar odun kaldı, az bir şey. Hep bunları böyle palladık. Ablamla böyle kolay gelsin ablacığım. Ah yazık, yoruldu kadıncağız. Eniştem de çok yoruldu. O da yaptı be ya. Sağ olsun. Eline koluna sağlık. Böyle ablamın yaptıkları.
İki tonu taşıdım oraya.
He?
İki ton taşıdım.
İki ton oraya taşıdın değil mi?
Aha.
İyi iyi maşallah. Be odun ettik. Burası kaldı bir tek. Şunları da yaptım. Ben böyle. Biraz vardı zaten de. He he. Az bir şey kaldı. Allah'ın izniyle olur.
Yok, elime düştü.
Bir ton bir şey kaldı. Üç tonmuş herhalde bu değil mi?
Elimi sıyırdılar.
Üç ton. Arabalar da burada. Atlasın savaş salıncağı da. Hadi akşam oldu. Akşam namazını ezanı okundu. Namaz falan kılma vakti geldi. Hadi Ebru.
Tamam. Heh.
Hı. Hadi kalkın.
Ben.
İsterseniz biz gidelim abla ya.
Neye?
Akşam akşam. Ha?
Ya sus Emre be.
Neyse. Ha?
Oturacağız ya.
Yok Ebru be. Baksana Nermin ablam ne yapıyor ki orada bakalım.
Hadi gidelim.
Allah'ım ya Rabbim. Şuraya gece gece birileri basa. Baltaları al Ebru bir de.
Ay bir de baltaları.
He he. Onları sakla. Bakalım.
Almazlar da. Kimse almaz.
Nermin ablam nerede? Aa, Nermin ablam yok. Kimse yok evde. Böyle işte. Bugün de böyle yorulduk. Anam anam çok yorulduk. İnanır mısınız çok yorulduk böyle.
Şöyle içeri koy.
Ee abla ışık yok ki, ışık olsa yapardık da hava karardı baksana. Şuna bak.
Oğlum.
Ebru'nun yaptığı odunlara bakalım hadi. Telefonda var şurada ayak altlarında basarsınız bir de. Aman.
Ben bugün de.
Ne güzel dizmişsiniz Ebru.
Böyle bak.
İnanır mısın burada iki ton var herhalde.
Buraya bir de kendim.
Ha?
Kendim gene Canan yenge taşıdı, Gül yengem taşıdı.
İyi sağ olsun ha bak gene yardım.
El birlik. Allah razı olsun emeği geçenlerden.
Bun <laughs> Amin. Bunlar ne oluyor Ebru?
Bunlar, bunlar palanmıyor kesim motoruyla.
Ulan kesim motoruna kesin. Budaklarla.
Ha pallanmayana kesim motoruna. Ah enişte bizi çalıştırdılar. Bu ne böyle?
Ha bir daha gelmeyelim.
İnan gelmeyelim. Tüh. Şurada kaldık. Ebru şurada şey var şu Cino.
Cino kim? Ha.
Eyvah. Hadi bakalım.
Hadi bakalım hadi. E, nereye? Beş.
Ellerini yıkamaya gitti.
Ay
Hadi.
Hadi bakalım. Şöyle eve çıkalım hadi.
Kim varmış burada?
Aman. Atlas nerede?
Nerede buldun ben onu? Ben getirmedim ama.
Atlas nerede?
Hatta burada. Burada burada.
Ne yapıyorsun Atlas? Ne oldu? Açalım ver hadi. Ver. Hadi ver açalım.
Bitti galiba değil mi?
Aferin.
Çok az bir şey kaldı.
Açamadık ki. Al. Bu.
Ay. Ay. Ay bacaklarım.
Yeni nasıl?
Ay.
Nasıl ya nasıl?
En son kelepçe derime vurdum ya.
Ey yazık oldu Ebru'ya tüh.
Evet, avcuma.
Ama bayağı yaptınız herhalde.
Yaptık yaptık.
Ee,
Kim geldi Atlas? Ana teyze gelmiş.
Teyze.
Aman.
Yiyeceğim ya.
Teyze gelmiş.
Yiyeceğim.
Anne.
Başkanım durayım zor.
Nermin ablam roka almış. Domates, salatalık, biber, soğan, patlıcan salatası, kısır, kola, ekmek. Anam daha ne olsun Ebru siz ne ettiniz?
Biz düştü
İki yardım etmeyle biz çay içmeye gelmedik.
Ne olsun olsun.
Ben şöyle geçeyim.
Ay geçen işte geç. Geç.
Atlas nerede? Atlas nerede?
Arabayla gideceğiz.
Gittiler o misafirler.
Atlas.
He?
Ana.
Ne oldu?
Hadi teyze.
Armadı sardık ya.
Aman. Yağda da bir şeyler kızarıyorlar.
Komşular
Vay be. Sarma da var.
Gelin benimle gel.
Kömeç de var. Allah'ım Nermin abla sen mi yaptın?
Ebru yaptı.
Ebru yapmış kömeci, eline koluna sağlık Ebru'nun.
Bana yemeğini yememişler bak.
Allah razı olsun. Tüh öğlen yemeğini yememişler tabuna. Tüh. Hadi bakalım ben de işlerimi halledem. Sonra çekim yaparız.
Roka bu.
Roka enişte dün akşam aldıydın. Dayı neydi dayı? <laughs> Ağzını yedi. <laughs> Ne anne?
Atacağım şunu. Bunlar çok geliyor bunlara.
Ne anne o?
<laughs> Bunları çok geliyor atacağım bu kadın bunu.
Ne anne?
Fıstık ezmesiymiş fıstık.
<laughs> He bak.
Bu roka mı?
Yapmış.
Şey,
Roko değil bu çünkü buraya acımsalak gene.
O kuzu kulağı limonlu gibi olur. Kuzu kulağı mı?
Evet.
Seni atacağım ve yiyeceğim.
Bunu ben dün akşam aldım da güzeldi.
Hadi bakalım. O güzeldir.
Roko.
He he. O rokolar güzel oluyor. Hadi bakalım.